Bugün hava çok sıcak. İlk önce şu montumu çıkarayım müsaadenizle. Evet, gördüğünüz gibi bunu gönderiyorum. İlk önce bir su içmek istiyorum. Ocak ayındayız fakat hava Haziran ayı gibi çok sıcak. Uğur'un yeni su arıtma cihazıyla sizi bugün tanıştırmak istiyorum. Müsaadenizle suyumu içmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Fakat yetmedi. Bu beni kesmedi. Şöyle bir su daha içmek istiyorum. Elhamdülillah. Evet, saygıdeğer Bir Topal müşterilerimiz, Bir Topal sevenleri, ticaretin güvenli sitesi, alışverişin güvenli sitesi birtopal.com size bugün Türkiye'nin gururu, hani şöyle yapıyor ya, bir markamız var. Türkiye'nin gururu Uğur Soğutma, yeni, çok yeni 5 arıtmalı, 5 filtreli çok güzel bir su arıtma cihazı üretti. 8 litre tankı var. Su içmeye doyamayacaksınız. Tekrar ediyorum, su içmeye doyamayacaksınız. Şu gördüğünüz dijital ürün, gördüğünüz gibi Uğur. Şöyle çok pratik. Hemen şöyle burayı açıyoruz. Görüyorsunuz 5 tane mükemmel filtresi var. İçerisinde 8 litre tankı var. Her evin ihtiyacı olan su arıtma cihazını çok uygun fiyattan, peşin fiyatına 9 taksitle birtopal.com'dan satın alabilirsiniz. Ben daha önceki videolarımda, iki videoda artık markaları ifade etmeyeceğimi söyledim. Fakat takipçilerimizin bize markaları lütfen ifade edin, markasız olmaz dediler bu iş. Ben de size Türkiye'nin markası, hani şöyle yapıyor ya, Uğur Soğutma'nın yeni çıkardığı su arıtma cihazı mükemmel. Su içmeye doyamayacaksınız. Sizi birtopal.com'a davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.